Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager 2020 oyuncu önerilerine devam ediyoruz. Özellikle PTT kariyeri yapanlar için gerçekten çok işinize yarayacak bir video. Sizin için en iyi 20 oyuncuyu derledim. Transferde gelmeyi kabul edebilecek birçoğu zaten serbest piyasada olduğu için daha kolay transfer edersiniz. Çok büyük bütçelere ihtiyacınız yok. Dilerseniz videomuza geçelim ve bu oyuncuları görelim. Öncesinde kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, ilk olarak kalecilerden başlıyoruz ve ilk kalecimiz 22 yaşındaki Brezilyalı Luis Felipe. Bonservisi elinde olan kaleci 1.75 değerinde, yaklaşık 2 milyona yakın değeri var. 56 overall'de, sağ ayaklı, 1.97 boyunda dev bir kaleci. Nitelikleri de hava hakimiyeti iyi, konsantrasyonu yüksek. Bizi PTT liginde fazlasıyla idare edebilecek bir oyuncu. Evet, ikinci kalecimiz yine genç bir kaleci Daniel Messenhöler. Duisburg forması giyiyor Alman kaleci. 1,5 milyon euro yakın değeri var. 56 overall'de, 23 yaşında, 1.87 boyunda ve 80 kiloda, sağ ayaklı. Şöyle niteliklerine baktığımız zaman yine konsantrasyonu ve hava hakimiyetini görüyoruz. Ancak şuradan da baktığımız üzere dengeli bir kaleci. PTT'de bizim işimizi yine fazlasıyla görebilecek bir kaleci Daniel Messenhöler. Evet, üçüncü oyuncumuz bir stoper, İrlandalı Tommy Hoban. Bonservisi elinde, mecbur kalırsanız sol bek olarak da kullanabilirsiniz. Ancak önceliği stoper Hoban'ın. 60 overall'de 2,5 milyon euroluk değeri var. Ancak çok uyguna transfer edebiliyoruz. Yaklaşık 577 bin ödeyerek onun bonservisini alabiliyoruz. Sağ ayaklı, 1.89 boyunda Tommy Hoban, fiziği çok iyi, tekniği güzel, zihinsel de iyi. Süper Lig'de bile kullandığımız bu Hoban ikincilik için gerçekten çok üst düzey bir stoper. Yine bir stoperle devam ediyoruz. Alexander Milosevic bonservisi elinde. Sadece stoper oynayabiliyor. Sağ ayaklı, 1.91 boyundaki kule. Yaklaşık 4 milyonluk değeri var ve 64 overall'de İsviçreli oyuncu. Niteliklerine baktığımız zaman da fiziği güzel, zihinsel olarak iyi ve tekniği de güzel. Biraz hızı düşük ama PTT'de bizim işimizi görebilecek bir stoper Alexander Milosevic. Ve listemizin diğer stoperi ise Kevin Kraus. Kaiserslautern forması giyiyor. Sadece stoperde görev alabiliyor. 26 yaşında, sağ ayaklı, 1.90 boyunda ve 91 kilosu var. Yaklaşık 4,5 milyon euroluk değere sahip ve 64 overall'de Alman oyuncu. Yine fiziği güzel, zihinsel olarak iyi, teknik özellikleri de stoperdeki özellikleri güzel. Tek eksiği hızı ama yine bizim işimizi görüyor.
Evet, listemizin 6. sırasında bir bek oyuncusu var. Sol bek Miles Kenlock. İsviçre 10 forması giyiyor. 22 yaşındaki İngiliz bek, yaklaşık 2 milyon euroluk değeri var ve 56 overall'de. Solak oyuncu, 1.85 boyunda ve 76'da kilosu var. Fizik olarak gayet iyi durumda. Zihinsel olarak da iyi ve tekniği de bizim için yeterli. Şöyle baktığınız zaman da özellikle defans özellikleri çok iyi durumda Miles Kenlock'un. Evet, listemizdeki bir diğer sol bekimiz ise Adrian Sporle. Arjantinli oyuncu, dün de United forması giyiyor. Sol orta saha olarak da görev alabiliyor. Hatta ofansif orta sahanın solunda da oynayabiliyor. Arka kanat özellikle, 24 yaşında solak ve 1.84 boyunda, 77 kilosu var. 5 milyona yakın değeri var. 64 overall'de. Nitelikleri de hızdan çalışkanlık var. Zihinsel olarak güzel durumda. Ortaları iyi. Bizim için yeterli bir bek Adrian Sporle. Listemizin 8. sırasında bir sağ bek var. Sağ bek, sağ orta saha olarak da oynayabiliyor. Stephen O'Donnell. Kilmore forması giyiyor. Yaklaşık 4 milyonluk bir değeri var. 64 overall'de İskoç oyuncu. 27 yaşında, arka kanat özellikli, sağ ayaklı, 1.83 boyunda ve 74 kilosu var Stephen O'Donnell'in. Şöyle niteliklerine baktığımız zaman da fiziği gayet güzel, zihinsel olarak iyi durumda ve teknik özellikleri de defans özellikleri özellikle iyi durumda Stephen O'Donnell'in. Listemizin 9. sırasına defansif orta sahayla devam ediyoruz. Top kazanan orta saha rolündeki Alman oyuncu Kirin Moll. 1860 Münih forması giyiyor. Orta sahanın merkezinde de görev alabiliyor. 3,5 milyon euroluk değeri var ve 64 overall'de, 28 yaşında, her iki ayağını da kullanabiliyor. 1.83 boyunda ve 78 overall'de. Şöyle baktığımız zaman nitelikleri dengeli, zihinsel olarak iyi durumda, fiziği bizim için yeterli. Teknik özellikleri de yeterli seviyede Kirin Molde defansif orta sahamız. Listemizdeki bir diğer defansif orta saha Giovanni Sbrissa. Borgolettese forması giyiyor. Orta sahanın solunda da görev alabiliyor. Merkezde de görev alabiliyor Giovanni Sbrissa. Top kazanan orta saha rolünde 22 yaşında solak oyuncu, 1.85 boyunda ve 79 kiloda, 3.5'a yakın değeri var ve 60 overall'de İtalyan oyuncu. Niteliklerine baktığımız zaman çabuk bir oyuncu, çalışkanlığı iyi, hava kabiliyeti var, dayanıklı, bitiricilik ve uzaktan şutu var. Enteresan o mevki için de zihinsel olarak da iyi durumda Giovanni Sbrissa, gelişimde gösteren, bizim işimizi fazlasıyla görecek bir oyuncu.
Evet, listemizin 11. sırasına orta sahayla devam ediyoruz. Asane Gonokuri. Bonservisinin elinde olan oyuncu defansif orta saha, merkezde ve forvet arkasında oynayabiliyor. İlk tercihi orta sahanın merkezinde çift yönlü oynamak. 22 yaşında, sağ ayaklı, 1.80 boyunda ve 71 kiloda Asane Gonokuri, fil dişi sahilli oyuncu, 3,5 milyon euro değere sahip ve 60 overall'de. Nitelikleri de gayet dengeli, fiziği güzel, zihinsel olarak da iyi durumda Asane Gonokuri. Evet, bir diğer orta sahamız oyun kurucu Teddy Bishop. Ipswich Town forması giyiyor. Sağda solda da orta sahanın sağında da görev alabiliyor. Forvet arkasında da görev alabiliyor. Teddy Bishop 3,5 milyona yakın değeri var. 60 overall'de, 23 yaşında, sağ ayaklı ve 1.80 1.78 boyunda, 65 kilosu var İngiliz oyuncunun. Nitelikleri gayet güzel, yaratıcılığı var. Top sürmesi iyi. Özel yeteneğe sahip güzel bir oyuncu. Hızı düşük ama bizi PTT'de idare edebilir Teddy Bishop. Biz ondan verim alabiliriz. Evet, listemizin 13. sırasına ofansif orta sahayla devam ediyoruz. Aslında yeterli bir ofansif orta saha bulamadım ama sizi belki idare edebilir. İlla ofansif orta saha oynatıyorsanız kullanabileceğiniz sadece PTT'de yetebilecek bir oyuncu Facundo Bone var. Ofansif orta saha veya orta sahanın merkezinde oynatabilirsiniz. Yaklaşık 3 milyon euroluk değeri var. 60 overall'de ama bonservisi elinde Uruguaylı oyuncu. 23 yaşında, sol ayaklı, 1.76 boyunda ve 67 kilosu var. Yani çok mecbur kalırsanız, çünkü bu mevki için önerecek oyuncum yok maalesef ama yine illaki birini oynatacağım, o sistemimde ofansif orta saha var diyorsanız PTT'de bunu kullanabilirsiniz. Özel yeteneğe sahip, gerisi dengeli bir oyuncu. İşinizi görecektir ama hani çok aşırı bir beklentiniz olmasın Facundo Bone'den. En azından PTT'de işiniz görür ama Süper Lig'de yetersiz olur, onu söyleyeyim. Listemizin 14. sırasına kanat oyuncusuyla devam ediyoruz. Edgar Salli, bonservis elinde oyuncu. Sağ sol kanat, forvet, sağ forvet, sol forvet hepsini oynayabiliyor Kamerunlu oyuncu. 4 milyon euroluk değeri var ve 64 overall'de 26 yaşındaki kanat oyuncusu, sağ ayaklı, 1.65 boyunda ve 64 kilosu var. Tam bir Süper Lig kanat oyuncusu. Gerçekten Süper Lig seviyesinde hızlı, çabuk, bitirici, özel yeteneğe sahip güzel bir kanat oyuncusu Edgar Salli sizin için yeterince lüks olacaktır.
Bir diğer kanat oyuncumuz Duncan Watmore. Sunderland forması giyiyor İngiliz oyuncu. Sağ kanatta oynayabiliyor. Sağ forvet, sol forvet, ofans orta saha, sağ sol hepsinde de oynatabiliyorsunuz. Yaklaşık 4,5 milyon değeri var. 64 overall'de, 25 yaşında, sağ ayaklı, 1.75 boyunda ve 70 kilosu var. Fizik olarak ciddi derecede iyi. Hem hızı hem dayanıklı, çalışkanlığı, gücü güzel. Özel yeteneğe sahip, top sürme, orta yapma gibi özellikleri de kanatta olması gerekenler gayet güzel Duncan Watmore'de. Evet, kanatlarla devam ediyoruz. Gürcü oyuncu Giorgi Chanturia var elimizde. Bonservis elinde yine. Kanat oyuncusu, her iki kanatta oynuyor. Her iki forvet oynayabiliyor ve merkezlerde forvet arkasında kullanabilirsiniz. Giorgi Chanturia yani birçok mevkide oynayabiliyor. Yaklaşık 4 milyon değeri var. 64 overall'de, 26 yaşında, her iki ayağını kullanabiliyor. 1.80 boyunda ve 77 kilosu var Chanturia'nın. Nitelikleri de yine gayet güzel. Kanat özellikleri fiziksel olarak iyi. Özel yeteneğe sahip. Bitiriciliği var. Uzaktan pasları vesaire kontrolleri, top sürmesi de gayet güzel. Giorgi Chanturia bizim işimizi fazlasıyla görecektir PTT'de. Evet, listemizdeki son kanat oyuncusu Ben Marshall. Yine bonservisi elinde. Yine birçok kanatta oynayabiliyor. Orta saha sağında neredeyse sağ bek bile oynuyor gördüğünüz gibi. Ben Marshall birçok mevkide oynatabiliyorsunuz. 3.5'a yakın değeri var. 64 overall'de İngiliz oyuncu, 28 yaşında, 1.83 boyunda ve 73 kilosu var. Sağ ayaklı. Şöyle baktığımız zaman yine hızı, gücü, dayanıklılığı, çalışkanlığı var. Uzaktan şutları var. Top sürmesi, ortaları güzel. Özel yeteneğe sahip güzel bir oyuncu Ben Marshall. Evet, listemizin 18. sırasına hedef oyuncuyla bir forvetle devam ediyoruz. Terence Boyd. Helasher FC forması giyiyor. Sadece forvetle oynayabiliyor. 3.5'a yakın değeri var. 64 overall'de Amerikalı oyuncu. 28 yaşında. Her iki ayağında kullanabiliyor. 1.80 boyunda ve 82 kilosu var. Fizik olarak güzel, zihinsel olarak iyi durumda, bitiriciliğe sahip güzel bir oyuncu Terence Boyd. Evet, 19. sırada bir genel forvet var. Connor Washington. Hearts of Midlothian. Evet, bir türlü telaffuz edemedik. Hearts of Midlothian. Midlothian'miş. Midlothian forması giyiyor. Her iki kanatla oynayabiliyor. Forvet'te, sağ forvette ve sol forvette yine oynayabiliyor. Merkezde de zaten oynuyor. Kendi mevkisi. Yaklaşık 4 milyon değeri var. 64 overall'de Kuzey İrlandalı oyuncu. 27 yaşında, sağ ayaklı, 1.78 boyunda ve 74 kilosu var. Kulübünün isminin telaffuzu bizi biraz yordu.
Evet, fiziksel olarak çok iyi. Zihinsel olarak yine iyi durumda. Bitiriciliği var, hareketlenmesi güzel. Kaliteli bir golcü Conor Washington bu lig için gerçekten üst seviye. Ve 20. olarak son oyuncumuz İtalyan Alessio Viola. Yine bonservis elinde, sağ forvet sol forvet oynayabiliyor ama asıl yeri merkezi forvette, genel forvet niteliğinde oynamak. Yaklaşık 1,5 milyon euro değeri var. 58 overall'de, 28 yaşında, her iki ayağını kullanıyor. 1.69 boyunda ve 69'ar kilosu var. Alessio Viola'nın hızı var. Çalışkan bir oyuncu. Bitiriciliği var. PT'de de kullanabileceğimiz güzel bir oyuncu. Yine Alessio Viola.
Evet, 20 oyunculuk listemiz bu şekildeydi. Sizler de bu oyuncular içinden transfer ederek Süper Lig yolunda ciddi bir adım atmış olursunuz. Bunların hepsini size fazlasıyla verim verebilecek oyuncular, içlerinde gelişebilecek oyuncular da var ve Süper Lig'de de kullanabilirsiniz ilk sezonlarınızda. Videomuz bu kadardı. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.